Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Raft oynuyoruz. Raft Online var. Evet, karşımızda kim var? Recep var. Recep hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, gördüğünüz gibi oyun böyle.
Senden mızrak var mı bu arada?
Ne oldu?
Sen neredesin oğlum? Ödüm patladı lan senin bir anda yanımda görünce.
Nereye atladın?
Allah düştüm düştüm ya.
<laughs> Köpek balığı vardı. Ben şunu alayım dur ya. Bu arada bu oyun gerçekçi bu arada. Baksana grafiğe ya. Köpek balığına bak lan.
Kutu sayısı ama ya.
Kutu. Bu arada bu kutu şey işe yarıyor ya. Reklam izliyorsun bunu. Reklam izleyerek bir şey alıyorsun.
Sanki.
Yine mifi sıkıntı çıktı da bakayım ne diyorlar. Üstte. Buraya geliştirelim lan biraz. Bu öğretmiyor ki. Sal bölümünü istiyor bu. 3 tane odun istiyor lan. Yani 8 tane odun istiyormuş. Bayağı istiyor.
Çok
<laughs> 8 tane istiyor lan. Senin ismin niye değişmedi? Aa şurada bir şeyler var, alayım bunları. Aa sen yapmışsın lan bir şeyler. Ada var mı lan etrafta? Baksana. Yok. Adaya gitsek var ya ne güzel loot bulacağız biliyor musun?
O neydi lan?
<laughs> Ben aldım onu. <laughs> Bakalım. Aa, bu ne lan? Lan içinden bir şey geçti. Şu an biz gün 1'deyiz değil mi? Bir dakika, ben ne yapmam lazım? Bir tane odun kaldı bana. Bir tane odun lazım ha.
Kanka tamam köpek Ya ben de biliyorum ya.
<laughs> Burada köpek balığı saldırıyor. Mızrak yapmamız lazım biliyorsun değil mi?
Ne?
Mızrak yapmamız lazım.
Yapsana sen bunu ya.
Nasıl yapacağım lan ben? Bu oyunu unuttum biliyorsun. Oyunu bilmiyorum yani. Ne yapıyor burada? Bu değil. Nerede oğlum mızraklar? Nerede yapıyoruz biz onları? Aa buradanmış lan. Ahşap.
Metal lazım oğlum.
Lan metal istiyor lan bu. <laughs> Ha metal galiba. Dur bakayım. Metal mi abi? Odunmuş lan. Şu metal mi lan? Dur bakayım. 3 tane saz aldım lan. Şurada bir şey var. <laughs>
Alamadım lan onu.
Aa şurada en uzakta bir şey var. Hop. Alıyor muyum? Tüh be, alamadım. <laughs> Şunu da alayım. Köpek balığına bak lan. Vallahi köpek balığı olma. Bu arada köpek balığı tek seferde öldürüyor ya. Suya atlayınca. Direkt öldürüyor. Hani metal lan. Bize yapalım da metal yapıyoruz ya. Dur bakayım nasıl yapılıyor metal. Yapabiliyor. Yapılıyor mu da metal ya? Dur bakayım. Cephane. O tabanca.
Şu anda reklam gibi.
Bunda tabanca falan var lan.
Tabancanın ucu koptu.
<laughs> Üretim diyor. Bakayım. Bak tezgah işçisi, tezgah. Bunları yaparsak bir şey üretiyormuşuz galiba. Ne istiyorlar? Oo bunlar her şeyi istiyor lan. Bize şey lazım bu arada, yağmur toplayıcı. Ne istiyor bu? Çöp kıl istiyor. Kil pardon. Aldım. Dur lan şunu alayım. Hadi metal. Ya hadi be. Su şişesi çıktı lan. Sen ne yapıyorsun lan? Bu arada durduk bize. Tekne gitmiyor. Ha, ha gidiyormuş lan pardon. Bu ne lan? Bir tane odun buldum.
Amca okuyun geliyor.
Bakayım. Bu ne veriyor lan bakayım.
Ondan açmaya başladı.
Ben video izleyeyim en iyisi kanka. Metal veriyor çünkü.
Metal'i ben de aldım ben geçtim. Ama ben kullanamadım.
Senin
Kanka suyu yok mu ki?
ne oldu?
Su yok.
Su var. Çantaya baktım.
Yani
Şu an 40 şeyimize, suyu, yemeğimizde 43. Şeye bakıyorsun bu arada, sağ tarafta çanta var, ona tıklıyorsun. Sen de yok musun?
diğer oldu.
He? Ne oldu? Lan suyu düşeceğim az daha. Ne yapıyorsun oğlum?
Suya demezsem ölür mü?
Ölürsün.
Oğlum hiçbiri çıkmıyor lan.
<laughs> He?
Ben suya düştüm çıkamıyorum. Ay! Ay söyle.
Az da ölüyordun oğlum. Hop aldım. Şunu da alayım.
Reklam çıktı karşıma seversin.
Sana reklam çıkıyor lan bu kadar. Bana hiç reklam çıkmadı bu arada.
Acaba bunun hilesi var mı?
Baktım da yok yani. Happy Moda bilen baktım da bulamadım. Şey ya bu oyun erken erişim ya. Nasıl hep yok. Geliştiriyorlarmış öyle. Aa orada bir şey var lan. Bir adaya gidemedik ya.
Saz. Şurada bir şey var. Oğlum yemeğim suyum bitiyor lan. Oğlum köpek balığına bak lan.
Bu arada hala da mızrağım yok.
Ne oldu?
Mızrağımız yok hala da.
Harbiden yaptım. Metal bulamadık lan. Bunlar nerede yapılıyor ya? Metal metal.
Metal için bir büyük.
Bir dakika ben yemek bulmak için nereye yapayım? Bekle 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 bak bir şey buldum, bir şey buldum bak bak. Nasıl yapacağım bunu? Böyle mi? Yok. Biz nasıl gidiyoruz? Böyle. Bu sana eşya topluyordu bu arada. Bu balık eşya falan topluyordu öyle tahmin ediyorum. Bu eşya balık falan tutuyordu öyle tahmin ediyorum. Eşyaları falan alıyordu. Bakayım ne var başka? Ulan reklam çıktı lan. Çarpı. Neyse fazla çıkmamış yani.
Önemsiz şiddeti işeliyor ya.
Ben bir su içeyim. Çok susadım çünkü. Bizde ne var? Bu ne lan? Önemsiz diyor lan. Bu ne?
Ben de onu anlamadım. Ben de
Önemsiz diyor. Bunları nasıl çevireceğiz bize?
o önemsizlere baktım.
Burada benim yemeğim bitiyor lan. Allah. Lan.
Ben de buğday var. İşe yarar lan.
Az da ölüyordum lan. Bekle bekle. Şunu şuraya yapayım mı? Bak bak. Şuraya yapalım.
Evet, çok güzel bir şey bugün onlar var ya kanka.
Al su kaynağımız. Arkana.
Alamıyorum, çok uzakta kanka.
Arkana bak. <laughs> Suya düştü. Su toplayıcı.
Bu arada bu daha güzel bir şey. Daha mantıklı.
Oğlum bana ne oldu lan?
Aa, bunu nasıl içiyorsun? Aa, su içtim lan. Ha, içmemişim. Oluşturmak. Aa, su aldı. Aa, burada şey varmış. Bak su koydum buraya. Sen nereye gittin lan?
Şeyin içine çıktım.
Ha, buradaymışsın lan. Şu an tıklasana. Sağ tık yap. Şey tıkla.
Ben şunu şuradan almam lazım. Onun içine bir yapamam. Bu arada sen bunu yapma.
Ben bir şey yapmam lazım az bekle de. Bu ne? Çapa, kaplı, motor. Bize motor lazım ya. Gitmek için. Fırın yok, yapamıyoruz. Yağmur yapamıyoruz. Şenlik. Bak bu lazım bize işte, yemek yap. Yemek tutmak için. Bunu nereye yapmam lazım? Şuraya yapsam bir şey olmaz herhalde. Yaptım.
Ya alamadım ben.
Balık tuttum lan bu. Aa, tutmuş lan, hamsi tuttu. <laughs> Süre var bunda da.
Ben abi. Şunu alamıyorum ben, sen alabiliyor musun onu?
Burası. Ne?
Şuradaki kutuyu.
Onu nasıl alacaksın oğlum? <laughs> Uzanamıyor ki oraya. Onu nasıl almayı düşünüyorsun?
Tamam. Şunu almam lazım. Aldım be. İçine
Şunu da alayım. Aa. Böyle köpek balığı saldırmıyor lan.
saldırdım görürsün aynı yerde bu.
Sanırım ilerleyen bölümlere saldırıyor. Geliştikçe. Şu an seviye kaç oğlum? Gün kaç? O ben level 2'yim ha. Ben level 2'yim. Lan onu niye aldın lan ben? <laughs> Beyin de. Ben su içmem lazım. Susadın mı sen?
Ne?
Susadın mı sen?
İçtim ben.
Çanta iyi.
Bu arada kanka bunlar şey galiba toplamıyormuş lan. Bunlar tıklıyorsun, süre var burada. 2 dakika sonra veriyor sana. Tıkladıktan sonra. Şey gibi değil, diğer oyun gibi değil.
Nasıl?
Şey yani. Bunda şey gibi gelişiyor şey. Buna balık falan tutmuyor yani. Basıyorsun buna. Tarif var ama bas tıklıyorsun. Balık yapıyor. Balık üretiyor. Bildiğim bir çiftlik oyunu gibi bir şey. Vallahi diğer oyun daha iyiydi öyle bir tahmin ediyorum yani. Değil mi? Arkadaş 20 dakika olunca bırak salalım biz bu oyunu bence. Şunu alayım ben. Hem oyunu denemiş olduk. Bu oyun bana pek sarmadı ya. Aa bir şey var lan orada, dur bakayım neymiş o. Tüh be, sazmış. Şurada büyük kutu var, onu almam lazım. Oo, sarı çiçek çıktı lan içine.
Yanlışlıkla videoya giriyorum ben Recep.
Ne oldu?
Videoya girdim yanlışlıkla.
Sen niye gülüyorsun lan videoya?
Dedim video bana geldi.
<laughs> Gülesim geliyor. Aa bak bak bak, bunu yapacağım işte. Bu lazımdı bize ya. Bu lazımdı bize. Reklamına tüküreyim değil mi? Bir şey tıklayınca reklam geliyor. Öyle bir şey var. Lan yanlışlıkla oyuna bastım lan. <laughs> Ne oldu lan?
Ben mızrak yapmaya çalışıyorum.
Oo bak bak bak. Yapabiliyormuşuz buradan. Gel gel gel. Ne istiyor bu? 4 tane saz istiyor. Gel, gel yapsana kanka sen. Metal yap, metal. Gel buraya. Saz var mı sende?
Saz ne oğlum?
Şeyde buradalık gibi bir şeyler işte. Ha, arkandaki şeye tıkla. Tıkla ona. Yap oradan metal. Reklam çıkabilir ha bu arada. <laughs>
Yok lan, ben onların hepsini attım lan zaten.
Lan niye attın?
Onlar işe yaramaz diye.
Lan niye attın?
20 tane vardı benim.
<laughs> Ulan metal yapacaktık lan biz.
Bakayım. Şey istiyormuş lan, pardon, önemsiz istiyormuş kanka. Önemsiz istiyor.
Evet biliyorum abi. Ben onlara
<laughs> Ben de attım bu arada, yanlış. Yok ben şey yaptım onlarla. Ben su şeyi yaptım, bir de bundan yaptım. Şu alev şeyinden. Ben su içeceğim galiba, bakayım ne istiyor bu. Sağ tık. Lan sağ tık. Lan oyun bozuldu lan. Baka girdi oyun ya, böyle bir şey. Ha balık pişmiş. Alalım bir tane. Oluştur. Hamsiyi neden pişiriyoruz? Buradan mı pişiriyoruz biz hamsiyi? Oo kızarmış hamsi var lan, gel gel. Kızarmış hamsi yapalım ya. Dur. Oluşturmak. Ama iki tane odun istiyor lan bu. Yaptım neyse. Burada balık pişiyor şu an. Harbiden diğer oyun daha iyiydi ya. Bence biz diğer oyuna geçelim, ne dersin?
Bence olabilir.
Aynen. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Raft'ı denemiş olduk böyle. Pek hoşuma gitmedi bu arada. Biz Recep'in hoşuna gitti mi bilmiyorum da.
Bir de oğlum hem sana başında dedim.
Hiç güzel değil oyun yani. Emek yok oğlum bu oyunda. Neyse bir sonraki <laughs> Neyse bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum.
Böyle
Hoşça kalın.